Evet, bugünkü konumuz hece bilgisi. Hece bilgisi önemli bir konudur. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses veya ses topluluğuna hece denir. Örneğin masa, masa derken ma ağzımızın bir hareketiyle, sa başka bir hareketiyle çıkıyor. Başka bir örnek gözlük. Göz derken ağzımızın bir hareketi yapıyor, ağzımız bir hareket yapıyor. Lük derken başka bir hareket yapıyor. Örnekleri tahtada bakalım. Dolap. Bakın dolapta do bir ünlü harf var, lapta ikinci ünlü harf var. Do'da ağzımız bir hareket yapar, lapta ikinci hareket yapar. Ağzımızın iki hareketiyle söylenir. Dolap kelimesi ağzımızın iki hareketiyle söylenir ve iki ünlü harf vardır. Demek ki her ünlü harf ağzımıza bir hareket ettiriyor. Mesela o, do, do'ya bir hareket ettiriyor, a, lafa bir hareket ettiriyor. Başka bir örnek. Sak, lam, baç. Saklambaç üç heceli. Sak, lam, baç. Aynı zamanda üç tane ünlü harf var. Burada A var, burada A var, burada A var. Her bir ünlü harf ağzımıza bir hareket ettiriyor. Ağzımızın farklı bir hareketini sağlıyor. Ağzımızın üç hareketiyle söylenir, üç ünlü harf vardır. Saklambaçta üç ünlü harf vardır. Başka bir örnek. Televizyon. Bakın televizyon. Dört tane hece vardır. Dört tane de ünlü harf vardır. Burada E vardır, burada E vardır, burada İ vardır, burada O vardır. Her bir ünlü harf ağzımıza ayrı bir hareket sağlıyor. Bakın T, L, V, Y. Ağzımızın dört hareketiyle söylenir, dört ünlü harf vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.